Evet Alaaddin, iyi dinle şimdi beni. Şehrimizi oluşturmaya başladık. Hatta kendimize bir saray da yaptık. Ama şimdi bu şehre biraz da insan lazım. Şimdi yeni dileğim bu şehre birazcık insanın gelmesi.
Emredersiniz efendim. Dileğinizi hemen gerçekleştiriyorum.
Ya Arda, şehrimiz çok güzel oldu. Sarayımız da öyle. Biz bu şehrin kralı olacağız, kralı.
Dileğinizi gerçekleştirdim. Başka bir dileğiniz var mı benden?
Yok yok, şimdilik yok. Sen şimdilik lambanın içine gir. Dileğim olursa ben seni tekrardan çağırırım. Evet işte bu kadar. Rüzgar baksana, şehrimiz de dolmaya başladı. Buraya yeni bir şehir oluşturuyoruz dostum. Şehir biraz daha büyüsün. Sıradaki dileğim bu şehrin kralı olmak olacak. Şehrin kralı olacağım.
Arda, o zaman biraz daha büyütmemiz lazım ya. Haydi Alaaddin'i çağır da şuraya yeni evler yapsın.
Doğru söylüyorsun. Tamam. Mesela şu sarayımızın yanına buralara yeni evler yapabilir. Evet. Tamamdır. Alaaddin, şimdi seni tekrardan çağıracağım. Hazır mısın?
Ben her zaman hazırım. Haydi çağırın beni.
Tamamdır. Yeni evler yaptıracağız sana. Tamam gel Rüzgar gel. Şu alana yeni bir ev yaptıralım mesela. Alaaddin haydi gel.
İşte geldim efendim. Bu alana yeni bir ev mi istiyorsunuz?
Aynen öyle, yeni dileğim bu. Haydi dileğimi gerçekleştir.
Dileğiniz benim için bir emirdir. Hemen gerçekleştiriyorum.
Vay güzel oldu, güzel, tamamdır. Bu evden biraz daha çok yap. Daha çok yap. Aynı evden olsun. Bu evi ben bayağı bir beğendim ya. Küçük ama az alan harcıyor. O yüzden şehrimize gelen yeni insanlar bu evlerde yaşayabilir. Tamamdır.
Emredersiniz efendim. Bu evden o zaman bayağı bir üretiyorum. İşte dileğiniz gerçekleşti. Artık aynı evden bir sürü var. Ama en güzeli sizin sarayınız oldu. İsterseniz sarayınızı birazcık büyütebilirim.
Yok yok Alaaddin, şimdilik bu iyi. Sen artık geri gir. Daha sonra ben dilek dileyince tekrar çağırırım seni.
Tamam, giriyorum. Hoşça kalın.
Evet bayağı bir büyüttük. Rüzgar bugünlük bu kadar yeter ya. Artık sarayımıza mı çıksak? Birazcık dinlenelim.
Arda, ben yorulmadım ki. Ya Alaaddin'i çağır. Ne yaptır biliyor musun? Şöyle eğlenceli bir şeyler. Şehre eğlenceli yerler gerekiyor. Mesela babamların şehrinde ne var? Aqua park var. Eğlenmek için hayvanat bahçesi var. Gezme yerleri var. Bu şehre de yaptıralım.
Tamam. Doğru söylüyorsun. Aslında bu şehre güzel bir roller coaster yaptırabiliriz. Hızlı tren.
Evet, harika olur.
Tamamdır. Alaaddin'i çağırıyorum ve hızlı tren yaptırıyorum. Alaaddin, haydi gel. Hemen şehre hızlı tren yap çabuk.
Emredersiniz efendim, hemen yapıyorum. Ve dileğiniz gerçekleşti.
Tamamdır. Haydi gidelim artık. Sen hemen lambanın içine gir.
Hoşça kalın.
İşte bu, Alaaddin bunu da gerçekleştirdi. Rüzgar haydi gel dostum, hızlı trene gidelim. İşte orada. Rüzgar görüyor musun, baksana.
Gördüm gördüm. Haydi gidelim.
Gel dostum gel, takip et. Vay be vay be, şu Alaaddin'in sihirli lambasını bulmamız, babamlardan almamız çok iyi oldu. Öf, şu şehre baksanız arkadaşlar. Resmen bir gün içinde yaptık, hatta bir gün bile sürmedi, bir saat içinde oluşturduk bu şehri. Alaaddin'e istediğimiz her yeri yaptırıyoruz. Bakın buraya hapishane bile yaptırdık. Burada bir hapishane var. Her neyse, şu hızlı trene binelim bakalım. Bayağı yüksek gözüküyor. Rüzgar hazır mısın?
Ben hazırım da umarım başımıza bir sakatlık gelmez.
Yok yok, Alaaddin yaptığı için hiçbir sıkıntı olmaz. Gel Rüzgar gel, takip et. Burasını Alaaddin yaptı sonuçta. Yani bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Evet, şuradan binebiliriz. Hazır mısın?
Fakir, bakmadığımız yer kalmadı. Çocuklar şehirde yok. Sihirli lambayı da aldılar gittiler ya. Kim bilir o sihirli lambayla şimdi neler yapacaklar.
Evet abi ya, çok büyük dilekler dilerler bunlar kesin.
Evet kardeşim, birazcık korkuyorum ya. Alaaddin umarım dileklerini gerçekleştirmez.
Evet abi. Ya zengin, bence Alaaddin onların dileklerini gerçekleştirmez. Çünkü Alaaddin'in gerçek sahibi biziz. Yani o lamba bize ait.
Evet fakir, bence de. Umarım gerçekleştirmez yani. Çocuklar lütfen geri gelin. Fakir, aramaya mı gitsek?
Yok abi, boşuna aramayalım. Çünkü Alaaddin eğer ki onların isteklerini gerçekleştirdiyse şu anda çok uzaklardadırlar. Belki uzaya gitmişlerdir. Belki de Kuzey Kutbu'na, Amerika'ya, istedikleri her yere gidebilirler yani.
Evet. Her neyse, yapacak bir şey yok. Beklemekten başka şansımız yok. Aslında telefonla onları arayabiliriz ya.
Telefonu evde bırakmışlar abi. Yanlarında hiçbir telefon yok. Çocuklara ulaşmamızın hiçbir yolu yok.
Öf ya, öf ya. Çocuklar neden böyle yapıyorsunuz ya? Ne yapacaksınız o sihirli lambayla? Çocuklar lütfen geri getirin lütfen.
Zengin boşuna bağırma abi. Geri getirmezler. Hele sihirli lambanın ne işe yaradığını öğrendilerse var ya, asla o sihirli lambayı bize geri getirmeyecekler eminim.
Fakir, aslında Arda ve Rüzgar'ın nerede olduğunu bulabiliriz.
Nasıl bulacağız abi?
Korkunç büyükanneden yardım isteyeceğiz. O sihirli küre sayesinde Arda ve Rüzgar'ın şu anda nerede olduğunu bulabilir.
Tamamdır, haydi gidelim.
Gel fakir gel, takip et. Korkunç büyükanne Arda ve Rüzgar'ın yerini gösterir bize. Biz de gideriz hemen onların yanlarına ve Alaaddin'in sihirli lambasını ellerinden alırız.
Zengin abi, ama vermek istemezlerse o zaman ne yapacağız?
Zorla alacağız tabii fakir. O sihirli lamba çok tehlikeli. Kötü kişilerin eline geçerse var ya, neler yaptırır kim bilir. Alaaddin her şeyi yapabildiği için kötü kişilerin eline geçmemesi lazım. Çocukların elindeyken de tehlikedeyiz şu anda.
Aynen abi. Her neyse, artık gidelim korkunç büyükanneden yardım isteyelim.
Korkunç büyükanne buradaymış zaten. Büyükanne, yardımına ihtiyacımız var.
Rüzgar bu aşırı eğlenceliydi ya. Ben çok eğlendim. Rüzgar artık yeni şeyler yapmak istiyorum ya. Yerimde duramıyorum. Bu sihirli lamba elimde ya. Ne yapsak acaba, ne yapsak?
Arda buldum.
Ne yapacağız Rüzgar?
Kendimize böyle bir parkur oluşturabiliriz ve o parkurda çok eğleniriz.
Doğru söylüyorsun. Haydi o zaman kendimize şurada bir parkur alanı oluşturalım ve ikimiz yarışalım orada.
Tamamdır. Haydi gidelim.
Gel Rüzgar gel. O parkur alanından sonra da ne yapalım biliyor musun? Hapishaneye yeni suçlular getirelim ve o suçlulara işkence çektirelim. Ne dersin?
Arda yazık ya.
Ya merak etme. Bunlar sadece bir klon. Yani gerçek insan değil bunlar. Alaaddin getirdi bunları buraya ama bunlar gerçek insan değil, değil mi Alaaddin?
Aynen öyle efendim. Onların hiçbirisi gerçek değil. Hepsi klon. Yani ben onları sihirli güçlerimle oluşturdum.
Tamam Alaaddin. Şimdiki yeni dileğimiz için seni çağırıyorum. Hazır mısın?
Ben her zaman hazırım. Haydi çağırın, ne yaptıracaksınız?
Şimdi sana yeni bir parkur alanı yaptıracağız. Ve o parkurda Rüzgar'la beraber yarışacağız.
Tamamdır. Haydi çağırın beni.
Gel bakalım Alaaddin buraya.
İşte geldim. Parkur alanınızı oluşturuyorum.
Büyükanne neredeler çocuklar? Bir şey görebildin mi?
Evet, Arda ve Rüzgar'ın nerede olduğunu gördüm. Şu anda bir şehirdeler. Ama bu şehri ben ilk defa görüyorum çocuklar.
Nasıl bir şehir ya?
Zengin abi, büyük ihtimal bunlar kendilerine yeni bir şehir kurdular.
Evet ya, olabilir. Nasıl bir şehir büyükanne? Neredeler?
Çocuklar, şu anda bu şehre çok uzakta bir yerlerdeler. Yaklaşık olarak 900 kilometre uzağımızdalar.
Ne? 900 kilometre mi? Nasıl gideceğiz oraya ya?
Zengin abi, uçakla gidebiliriz.
Evet, uçakla gidebiliriz. Büyükanne tam olarak neredeler? Bize adreslerini ver ve biz o tarafa doğru gidelim.
Çocuklar, şehrin çıkış kapısından düpdüz ilerlerseniz onlara ulaşabilirsiniz. Tam tamına 900 kilometre uzaktalar.
Tamamdır o zaman. Uçağı oradan alacağız ve uçakla şu tarafa doğru ilerleyeceğiz. Aynen öyle. Düpdüz 900 kilometre boyunca gideceğiz. Ve çocukları bulabiliriz bu sayede. Korkunç büyükanne, her şey için sağ ol.
Önemli değil. Bir şeye ihtiyacınız olursa tekrar gelin yanıma.
Tamam geliriz. Fakir hadi gel kardeşim. Hemen havaalanına gidelim de bir uçak alalım oradan. Ve uçakla 900 kilometre yol yapmamız gerekecek. Aslında fazla uzun sürmez ya. Uçak bayağı hızlı gittiği için. Yani bir iki saate çocukların yanına varırız. Ve ellerinden o Alaaddin'in sihirli lambasını alırız.
Evet abi, bıktım artık bunlardan ya gerçekten.
Fakir, Alaaddin'in sihirli lambasını aldıktan sonra ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım abi?
Gel şöyle gel. Bahsedeceğim şimdi sana. Bu çocuklar iyi bir cezayı hak etti. Arda da Rüzgar da çok şımarıklık yapıyor son zamanlarda. Fakir, Alaaddin'in sihirli lambasını aldıktan sonra Arda ve Rüzgar'a özel bir hapishane hazırlayacağız. Alaaddin'e söyleyeceğiz ve Arda ve Rüzgar o hapishaneden çıkmayacak.
Evet abi, yapalım bunu. Yaramazlıklarının bedelini ödesinler.
Aynen öyle kardeşim. Her neyse artık uçağa binelim de şunların yanına doğru uçmaya başlayalım.
Böyle düpdüz gideceğiz. 900 kilometre yolumuz var. Geliyoruz Arda ve Rüzgar. Bakalım o sihirli lambayı elinizden aldıktan sonra ne yapabileceksiniz?
Zengin abi, bize karşı çıkmaya çalışabilirler. Sonuçta sihirli lambayı aldıktan sonra onlara ceza vereceğiz. Bunlar da onu anlarsa bize karşı çıkarlar.
Evet fakir. O yüzden Arda ve Rüzgar'ın yanına gittiğimizde onlara iyi davranalım, tamam mı? Onlara ceza vereceğimizi anlamasınlar. Şu uçakla gidebiliriz. Şu uçağa atlayalım da 900 kilometre yolumuz var. Bir iki saat sonra Alaaddin'in sihirli lambasını ele geçiririz. Daha sonra da cezalarını veririz onlara.